Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Erkek saçına fön nasıl çekilir? Bundan önce benim kanalımda böyle bir video vardı, hatırlıyorsunuz mu bilmiyorum ama çok fazla izlenmiş ve ben bunu üç yüz altmış, ondan sonra kalitesi sıfır, montajlamayı bilmiyorum. Ondan sonra kamerayı bu şekilde tutmuşum. Ondan sonra bilgi, bilgi desen yok fazla. Yani çok o zamana göre iyi çekmişim ama yine de şimdi yenisini çekmeliyim diye karar verdim. Daha fazla bilgi vermeliyim diye düşündüm. O yüzden hani bütün bilgilerimi de artık yani bayağı da üzerine zaman geçtiği için katlandı o bilgilerim. O yüzden size bir an önce bilgilerimi vermek istiyorum. İlk önce birinci malzemeye hemen geçelim arkadaşlar. Wax. Ben buna yıllardan beri iki milyar üç milyar lira para verdim ve memnun olamadım. Hiçbir wax'tan memnun olamadım. Silikar T V'nin wax'ını bile kullanmışlığım oldu. Ee, memnun olamadım açıkçası. Çünkü wax kullanınca şöyle bir sıkıntı oluyor. Ya bu şu an gördüğünüz bu doğal. Farkında mısınız bilmiyorum ama bak doğal şekilde duruyor. Bunları biz wax'ı kullandığımız zaman kalıpsal olarak, yani çok uğraşmışız, yıllarımızı vermişiz gibi saça. Ben bunu sevmiyorum. Şu an elimde olan bir bu wax vardı. O yüzden ben bunu göstermek zorunda kalıyorum. Ekstra doğal. Bunu da ben e, bunu da kullandığımda hafiften böyle bir şeyim oldu. Hani yine aynı şeyleri vardı. Ben o yüzden beğenmiyorum wax'ı. Hani kullanır mısınız, kullanmaz mısınız? O da size kalmış ama ben beğenmiyorum. Hani bu da benim görüşüm. Saygı duyarsanız sevinirim. Şimdi gelelim abi, ben, ben de wax'ı sevmiyorum. Çok kalıpsal duruyor diyorsanız fön suyu var. Hemen benim evde yaptığım fön suyu var. Bunun da şuraya linkini koyalım. İsterseniz evde yapabilirsiniz. Veya Morfose'nin mavi fön suyu da var. Onu da alabilirsiniz. Ee, size kalmış bir şey. Arkadaşlar fön suyu nasıl kullanıyor? Hemen onu da açıklayalım. Arkadaşlar saçımızı yıkadık, havluyla kuruladık. Sonra fön suyumuzu sıkıyoruz. Sonra fön, fönümüzü açıp kullanmaya başlıyoruz. Böyle bir basit bir işlemi var. Hemen geçelim. Abi ben fön suyunu da sevmedim, memnun olamadım diyorsanız saç pudrası. Ya bundan önce benim böyle bir şeyim vardı. Uğutak pudrasının içine, yarım bir uğutak pudrasının içine böyle bir tam bir şey boşalttım. Saç pudrasını. Bebek pudrası kullanmaya başladı insanlar. Ya diyemiyorum da oğlum, kutsal damacanın şeyini yaptın Harun, nasıl diyeceksin bu insanlara diye. Böyle bir olayım oldu benim. Bebek pudrası değil arkadaşlar. Bakın bebek pudrası değil, saç pudrası. Osis, Passionate, Schwarzkopf gibi herhangi bir <laughs> saç pudrasını alabilirsiniz. Ama ya bebek pudrası kullanmayın lütfen. Bebek pudrası değil, saç pudrası. Bunun fiyatı biraz pahalı. O yüzden ben hani onun içine koymamın sebebi bu yüzdendi. Ya en küçük şu gördüğünüz şey otuz otuz beş lira. Hani silim olarak çok düşük bak. yirmi gram mı ne silimi? Çok düşük. Yani en fazla iki ay falan gidiyor. Hani otuz otuz beş lira da para veriyoruz. Ben onun yüzden dolayı bu pudranın içine falan boşaltmıştım. Öyle bir şeyim olmuştu. Alıyorsanız da kesinlikle ben pudra öneriyorum. Pudra kullanıyorum ben daha çok. Pudra ve sprey. Gereken malzemeler. Heh, hadi bir an önce fön işlemine geçelim. İlk önce arkadaşlar saçlarımız yağlıysa veya e, ıslak değilse, önceden yaptığımız saçlarımız varsa saçlarımızı ıslayalım. Fön çekerken saçlarımızı yıkamamız daha mantıklı olur. Çünkü daha kolay şekil alır. O yüzden saçlarımızı ıslamayı unutmayalım. Saçlarımızı yıkayalım.
Yıkadıktan sonra arkadaşlar havluyla kurularken en büyük yanlışlardan bir tanesi budur. Böyle yapmaları, böyle hızlıca hızlıca yapmaları, elektriklenme yapsınlar saçlarını. Amaç o, elektriklenme. Ben arada sırada öyle yapardım. O da eğlence olsun diye insanları güldürmek amacımız şeklinde. Hani video çekiyoruz adı üstünde. Öyle sap bir sohbet edersek insanlar gidebilir. Haksız mıyım? O yüzden ee, hafiften hafiften masaj yaparak ovalarsak daha iyi olur. Şimdi saçlarımız nemli. Isı koruyucu arkadaşlar. Yıllardan beri bunların, bu saçlar ne yapsın? Bunların etkisindeyiz. Bunlar bizi almış. Ha! Ha, hadi gelme! Şeklinde yaklaştıkları için bunlardan kurtulmamız için kaliteli bir marka ısı koruyucu almamız gerekiyor. Ne abi? Benim şu an bunun markasını söylemeyeceğim. Ben altta açıklamaları koyacağım bütün markaları. Ee, size önerdiğim markaları. Bunu biraz pahalı. Ben ablamdan aldım bunu. Çöktüm daha doğrusu. Bu hakikaten pahalı. üç yüz, dört yüz beş yüz lira para harcıyor. Benim bir ablam var. Zengin bir ablam. Bana verdi bu. Bunu kullanıyorum. Ee, tabii bu ısı koruyucu bunu siz başka yerden de alabilirsiniz. Herhangi bir şahıs konu falan da var. Ben onu açıklamaya koyacağım. Isı koruyucu istiyorsanız hemen linkini vereceğim. Şimdi bir an önce föne geçelim. Yapılan yıllardan beri yanlışlardan bir tanesi tarak seçimi. Abi öyle bir tarak seçiyorlar ki işte döndürmeli tarak, kırdırmalıyız filan bunları. Ondan sonra yok efendim e, bunu kuaförde kırıyorlar filan. Öyle şeylere girişmeyin çünkü daha yeni başladınız. Daha hiçbir şey bilmiyorsunuz. Neyin dönmeli taraklarını bahsediyorsunuz kardeşim? Yani yapılan yanlışlardan bir tanesi şu taraklarda, hemen göstereyim. Bir kere tarak seçerken böyle bir tarak seçin. Şuraları boşluklu olsun. Çünkü bizim yaptığımızda şöyle bir mantık var. Bak birinci hatalardan bir tanesi. Bunun içine böyle sokarlar. Buranın erimesini beklemeye çalışırlar. Eri, eriyor mu? Saçta eridi mi? Ondan sonra abi saç tarağım eridi. E erir tabii. Buna da insaf göster. Bu da yap, insan yapımı. Erimesi gayet normal. Ama bu şekil kullandığınız zaman daha erimeyecek. O yüzden bir de bu tarakları, bu tarakların güzel bir kötü bir yanı var. Saç içine çok hapsediyor. Yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, her zaman başka birisinin mikrobunu almaması için saçlarınız, her zaman bunu suya yatırıp bir temizleyin. Daha güzel olur. Ve de yani kurunun yanında yaş da yanmaz. Şimdi geçelim bir an önce fön kısmına. Abi fönde yapılan birinci yanlışlardan bir tanesi fön. Bakın arkadaşlar bu şekil tutulur. Bakın bu çapraz. Ne düz ne. Kimisi bak böyle yapıyor. Allah aşkına bir göstermek istiyorum. Kafanızın derisi böyle yanar. Anlatabiliyor muyum? Bu şekil. Tarak böyle değil. Bakın. Bu şekil. Abi başka tarak kullanabilir miyiz? Yuvarlak tarak. Şimdi arkadaşlar yuvarlak tarağı size niye önermiyorum? Amatörsünüz.
Kimisi gidiyor en iyi marka fönü alıyor. Ondan sonra saça bir çekiyor, saçlarım yandı, artık saç yapamam, saçlarımda kırıklar oluştu, ne yapacağım derseniz sıkıntılar bundan başlıyor. Birincisi. Bir de arkadaşlar fön çekerken maşa kullanımı çok önemli. Hani maşa kullanımı derken ben çoğu saçlarımı bazen maşayla yapıyorum. Maşanın güzel bir yanı keskin göstermesi. Hani keskin hatları daha çok ortaya çıkartması için modellerde çok işime yarıyor. Size de öneririm. Tabii ki de hani maşa, hangi maşayı tavsiye etmelisiniz? Bundan sonraki videomda maşa hakkında bilgiler vereceğiz. Umarım onları da izlemeyi unutmazsınız. Şimdi gelelim. Aman Allah'ım. Fönü öyle hani saçları ıslak ya, kuru, hani fön şey, ısı koruyucusunu kullandı. Saçlar hafif nemli. Bak saçları böyle yapıyor, bak bak bak. Hiç değişmez. Hiç yıllardan beri yaptıklarından bir tanesi. Bak. Bu ne ya? Ne yapıyorsun saçlarına? Masaj yaparak yapsana güzel kardeşim. Bak. Bu yaptığın şey elektriklenme. Abi benim saçlarım elektrikleniyor. Çok fazla fön çekiyorum galiba filan. beş dakika fönü geçmişsen zaten o saçlar elektriklenmezse şaşarım. Bak elektriklenmezse şaşarım. Ben hatta mesleği bırakır giderim baba. <laughs> Yani bu şekil değil. Her zaman yapılan bir doğru olan şey budur. Geriye doğru yapıyoruz. Bakın geriye doğru. Geriye doğru fönümüzü çekiyoruz. Her tarafa böyle böyle sallamak yerine bir yere şöyle hafiften hafiften fön çekiyoruz. Şimdi fön, te- fön çekme tekniklerinden bir tanesi de şu vardır arkadaşlar. Geriye doğru fön çekmek daha bir e, model yapıyorsanız veya yata, gece yatarken her zaman geriye doğru saçlarınızı tarayın. Çünkü e, model yapıyorsunuz belli ki. O kalıp alır ve hani saçlarınızda kalıbı bozarsınız. Mesela her zaman aynı yaptığınız saç modeli kalıp alır. Kalıp aldığı zaman ne oluyor? Hep aynı saç modeli çıkıyor. Ben başka bir model yapmak istiyorum derken hep aynı model çıkıyor. O yüzden saçlarımızı her zaman yatarken geriye doğru tarıyoruz şu şekil. Fön çekerken de geriye doğru fönümüzü çekiyoruz. Sonra istediğimiz model neyse onu yapmaya başlıyoruz. Hadi bir an önce bir an başlayalım. Hızlıca bir şey yapalım. Bakın arkadaşlar zaten ben önceden saçıma fön çekmiştim. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim. Bakın saçlarımı şöyle topladım. Elimde model vermek istersem şöyle biraz tasarımı şey yaparsam sıkıntı olmaz. Şimdi sprey kullanımına geçelim. Artık fön kısmında en önemli şeylerden bir tanesi sprey kullanımıdır. Sprey kullanımını nasıl yapmalıyız? Arkadaşlar kiminiz e, neden bunu yaptığımı soran var. Fön açıkken neden bunu çok... Bu dondurucu. İsmi, yani bunun ismi dondurucu aslında. Sprey demiyorum da ben buna sadece dondurucu diyorum. Dondurucu aşkım. Benimle evlenir misin? Böyle sıktığınız zaman böyle daha fazla dondurmuyor. Fön açık yaptığınız zaman bakalım nasıl daha, daha hızlı donduracak. Fönün her zaman bir yeri biri almanız daha yeterli olur. Hani daha sıcak üfler.
Şimdi arkadaşlar fönle sıktığınız zaman veya ön tarafınıza rampa yapıyorsanız elinize her zaman föndeyken bunu kullanın. Yani bunu yaptığınız zaman bakın şöyle yapıp, ki ben şimdi bunu başka birisine yapıyorum ya, o yüzden kendim göremem. Hani siz de dikkatli yaparsınız. O zaman her zaman ne yapıyoruz? Ense, şuramız yanmasın. Fönü bazen böyle hafiften öne doğru çevirebiliriz. Buralarımız yanabilir. Çok fazla istemediğim bir şey. Yüzümüz yanmasın boş yere. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tüm bilgileri vermeye çalıştım. Şu an gördüğünüz gibi saçı da böyle hafiften yaptım. Bakın spreyin de duruşu falan gayet katılaştı. Sonradan spreyi abi ben düşebileceğine iki saat üç saat durmasını istiyorum diyorsanız da havadan sıkarsınız. Şöyle etrafa da yedirirsiniz. Benden bu kadar. Yani gördüğünüz gibi saçlarımız bu şekil. Hatta hafiften elimizle de şöyle o şey yaparız. Daha da hani spreyimize şöyle spreyi gözümüze kaçmasın diye bakın böyle yapıyorum. Siz de bunu yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Hmm. Yeah. Mm-hmm. Uh-huh. Hey. Hey. Okay. Real talk, true shit. Hey. All, all, all the fucking bad bitches. I don't want no mediocre. I don't want no mediocre. I don't want no mediocre. No.